Sizden bir ümmet bulunsun. Sizin içinizden zaten siz bir ümmetsiniz. Ümmeti Muhammed içinden bir ümmet, bir taife bulunsun. O taife hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten sakındıran taife olsun. O olması gereken taifenin, ümmetin, grubun, cemaatin özelliği bu. Hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten sakındıran bir ümmet. Ve ulâike humul muflihun. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. Yani <clears throat> her kim kurtulmak istiyorsa, her kim fevzul azimi elde etmek istiyorsa, her kim Allah Azze ve Celle katında başarıya ulaşmış olmak istiyorsa bu ilkelere sımsıkı tutunsun. Hayra çağırmak, emr-i maruf nehyanil münker yerine getirmek. Ki yine Ali İmran suresi 110. ayette Allah Azze ve Celle bu ümmetin ayırıcı vasfının bu ilkelere sımsıkı yapışmak olduğunu söylüyor. Estağfirullah. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhavne anil münkeri ve tu'minûne billah. Siz insanlar içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlar içinden çıkmış, ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmet sizsiniz. En hayırlı ümmet olmanın özelliği neymiş? Niye en hayırlı ümmet bizmişiz? İyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ve Allah'a iman edersiniz. Bu yüzden en hayırlısınız. En hayırlı ümmet olmanın özelliği emr-i maruf nehyanil münkere sımsıkı yapışmakmış. Kurtulan taifeden olmanın, Fırka-i Naciye'den olmanın, TAİFET'UL Mansura görevini ifa etmenin şekli bu ayetlere göre münkere, kötülüğe karşı bir mücadeleye girişmekmiş.